William James Sidis, tarihin en büyük dahilerinden biri ve belki de Albert Einstein'dan bile daha yüksek IQ'su olan bir deha. Peki, bu olağanüstü zeka nasıl unutuldu? Sidis 1 Nisan 1898'de Boston'da doğdu. Babası bir psikiyatrist, annesi bir doktordu. Filozof William James'in adını taşıyordu. 18 aylıkken New York Times'ı okuyabiliyordu. 8 yaşına geldiğinde 8 dili öğrenmişti ve kendi dilini, Vendergood'u geliştirmişti. 11 yaşında Harvard'a kabul edildi. Harvard Matematik Kulübü'nde dört boyutlu cisimler üzerine ders verdi. 16 yaşında Harvard'dan mezun oldu. 254 IQ'ya sahipti. Bu, Einstein'ınkinden bile yüksek. Sidis, Rice Üniversitesi'nde ders verdi. Fakat genç yaşta karşılaştığı sosyal baskılar nedeniyle akademiden kısa sürede ayrıldı. Harvard Hukuk Fakültesine katıldı ama burayı da bıraktı. 1919'da sosyalist bir protestoya katıldığı için tutuklandı. Hayatının geri kalanında basit işlerde çalıştı ve kamuoyundan uzak durdu. 46 yaşında beyin kanamasından öldü. Bilimden tarihe birçok konuda eser verdi. Ama dehası hep gölgede kaldı. Birçoklarına göre Sidis'in yaşamı, dahi olmanın bedelini ve kişisel